Hayır olamaz, okula çok geç kaldım, hemen okula gitmeliyim, hayır. Anneciğim babacığım ben hemen çıkıyorum.
Oğlum iyi de annem bir sürü yemek yaptı yani, onları yemeden mi çıkacaksın?
Ay evet oğlum ya, o kadar uğraştım sizin için, kahvaltı hazırladım, yemeden gitme oğlum.
İyi de anneciğim babacığım okula geç kalırsam Baldi bana çok kızar, o zaman ne yapacağım? Çok yemek isterdim yani ama yiyemem.
Oğlum iyi de bebek polisin arabası var, seni bırakır arabasıyla beraber gidersiniz işte.
Ay evet oğlum ya, beraber gidin işte, geç kalmazsın. Anneciğim babacığım, bu Allah'ın fakirine arabamı alacağımı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Hayatta bu pis fakirle beraber gözükmem ben okulda.
Hadi lan oradan, asıl ben senin arabana binmem ya. İyi ki zengin oldun, şu havalara bak. Sen zengin olunca iyice şımarmaya başladın ya. Biz kardeştik önceden, şimdi hiç kardeş gibi değiliz.
Üzgünüm fakir asker, ben fakirlerle takılmıyorum, eziklerle takılmam. Bir gün çok paran olursa bakarız, tekrardan kardeş oluruz belki.
Çocuklar hayır, siz kardeşsiniz, kavga etmeyin.
Evet bebek polis ya, ne olur kardeşini bıraksan sanki ne olur. Hayır anneciğim babacığım, benim arabama fakirler ve köpekler binemez. Yani bebek asker hem fakir hem köpek binemez.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Ben bunun arabasına bineceğime yürürüm daha iyi. Ben gidiyorum ya, yemek falan yemeyeceğim.
Hadi yallah anca gidersin. Ben şimdi kahvaltımı edeceğim, ondan sonra yine de senden hızlı gideceğim.
Oğlum bebek asker nerede kaldın? Hadi çok geç kaldık, Baldi çok kızacak.
Ya Arda uyuyakalmışım işte ya. Bir de sen gelme üstüme, zaten sinirlerim tepemde, bitireceğim bu bebek polisin işini, o olacak. Hayır yani sürekli benimle dalga geçiyor zengin oldu diye ya, yeter artık ya.
Oğlum boş ver ya, takma kafana, bunlar böyle, Rüzgar da böyle. Hadi yürü biz okulumuza gidelim, daha fazla geç kalmayalım.
Evet Arda, biz birbirimize yeteriz.
Arkadaşlar ya şuna bakın, ders bitti, bunlar hala gelemedi, yürüyorlar tabii bizim gibi, arabaları yok ki. <laughs> Vallahi bebek asker benden yarım saat önce çıktı, hala gelememiş. Ben mis gibi kahvaltımı ettim, portakal suyumu yudumladım geldim, o hala gelememiş.
Olamaz bebek asker, koş, çok geç kaldık.
Sonunda gelebildiniz Allah fakirleri sizi.
Nasıl ya, yoksa öğretmen mi yok, hepiniz dışarıdasınız.
Oh iyi bari Arda ya, öğretmen gelmemiş, kaçırmamışız dersi, yaşasın.
Ulan mallar, öğretmen geldi dersi yaptı gitti bile, okul bitti siz gelene kadar. Harbiden ya, enayiler bir de öğretmen yok soruyorlar, seviniyorlar. <laughs>
Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Arda'yı mı Rüzgar'ı mı? Ben Arda'yı daha çok seviyorum. Lütfen hangisini daha çok sevdiğinizi yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Öğretmen çok kızdı size, sıfır verecekmiş bize, öyle söyledi. Dersime gelmiyorlarsa sıfır ayırlar dedi.
Eyvallah ya, siz sıfır aldınız Allah'ın ezikleri. <laughs>
Of Arda ya, annemize babamıza ne diyeceğiz şimdi?
Harbiden ya, babam ağzıma burnuma kıracak.
Ezikler sizi, sizin de arabanız olsaydı siz de derse yetişirdiniz.
<laughs> Ama para sizde ne gezer, siz dilencisiniz, fakirsiniz. <laughs>
Neyse arkadaşlar, olan olmuş, madem okul bitmiş hadi gelin oyun oynayalım, basketbol falan oynayalım.
Evet ya kızlar, Cansu, Elif siz de gelin, sonra sizle belki kahve içeriz.
Ay olabilir aslında ya, mantıklıymış, olur içebiliriz kahve. Evet evet olur, kahve içeriz sizinle.
Yaşasın be, Elif benimle sevgili olacak galiba, ben Elif'e çok aşığım, o da inşallah bana aşık olur, yaşasın kahve içeceğiz.
Ben de Cansu'ya bitiyorum ya, İnşallah Cansu da bana aşık olur ya kahve içerken.
Ya Elif'ciğim saçmalama istersen, bu Allah fakirleriyle kahve içmeye mi gideceksin? Onlar ödetir sana hesabı, gitme bunlarla ya. Bir de seni yürütecekler yani, ben son model lüks arabamla götürürüm seni, gel beraber gidelim, kahve de ısmarlarım. Ay doğru söylüyorsun Rüzgar ya, yürümek istemiyorum hiç, araban da çok güzelmiş, iyi madem seninle geleyim. Cansu sen de benimle gelsene, bunlarla gitme, ben ısmarlarım sana kahve. Ayrıca seni de yürütmem yani, arabama bak, son model spor araba. Ay bebek polis süper olur ya, evet arabanla gidelim, yaşasın, tamam ben de seninle geliyorum.
Ama hani biz de geliyordunuz ya hani?
Kızlar yapmayın bunu bize, ne olur biz de gelin.
Hadi be oradan, sizin gibi fakirleri ne yapsın kızlar? Evet ya tabii ki bize gidecekler, bizim gibi zengin erkeklerle.
Of ya, kızları da kaptırdık.
Neyse Bebek Sonic, Keko gelin biz sizle basketbol oynayalım. Ay oyu valla gelin oynayayım hadi, ben de çok basketbol oynamak istiyordum.
Eyvallah ya, bayılırım basketbola, hadi oynayak.
Keko bebek Sonic saçmalamayın, bu Allah fakirleriyle oyun oynanır mı hiç, takılmayın bunlarla. Aynen öyle, gelin biz de takılın, son model arabalarımızla gezdiririz sizi.
Lan valla mı ya, harbiden gezdirir misiniz bizi bu arabalarla?
Ay en büyük hayalim böyle bir arabayla gezmek benim.
Tabii ki gezdiririz, niye gezdirmeyelim? Ama bir şartımız var tabii ki.
Ne şartıymış ya, ne isterseniz yaparım, ne isterseniz.
Ay vay ya ben de yapayım ya, ne isterseniz yapayım.
Bu Arda ve bebek askerle konuşmayacaksınız, onlarla oynamayacaksınız. Eğer bu ikisiyle konuşmazsanız, oynamazsanız istediğiniz zaman gezdiririz sizi, para da veririz.
Lan ne bakacağım bunların yüzüne bile bakmam lan ben, valla bu arabayla gezmek için böbreğimi veririm ya, tamamdır.
Evet ya Arda ile bebek asker de kimmiş, umurumuzda bile değiller, hiç önemli değil.
Ulan yazıklar olsun size, siz de mi sattınız bize?
Önce kızlar, şimdi siz, harbiden yazıklar olsun, para için her şeyi yaparsınız siz.
Ne yapsınlar oğlum, sizin gibi fakirlerle mi takılsınlar, Allah Allah. Hiç canım, tabii ki bizim gibi zenginlerle takılacaklar, tabii ki satarlar size.
Bebek asker yürü kardeşim gidelim biz, bütün herkes sattı bizi, hadi gel gidelim.
Evet Arda, biz birbirimize yeteriz kardeşim.
Ama görürsünüz siz, bir gün biz çok zengin olacağız, siz de biz takılmayacağız, görürsünüz, göstereceğiz size.
Ya hadi be hadi, nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Bunların asla olmaz, bunlar fakir doğdu fakir ölecekler.
Bebek asker farkındasın değil mi? Bir şeyler yapıp çok zengin olmamız gerekiyor. Bunlara günlerini göstermeliyiz.
Aynen öyle Arda, bir şeyler yapmalıyız, bu yaptıkları yanına kar kalmamalı.
Neyse kardeşim, benim süper bir planım var. Gel benimle, biz zengin olacağız, onlar fakir kalacak.
Oğlum Arda bizi buraya getirdin de ne yapacağız ki biz burada? Bankada ne yapabiliriz? Kredi mi çekeceğiz oğlum, manyak mısın? Nasıl ödeyeceğiz onu? Batarız sonra.
Ya ne kredisi oğlum, manyak mısın sen, manyak mısın? Sen bebek polis gibi davranacaksın, ben de rüzgar gibi davranacağım, bütün paralarını çalacağız onların.
Oha gerçekten çok mantıklıymış. Yürü hadi gidelim, yapalım şu işi. Bütün paralarını alalım onların. Hadi kardeşim gel alalım bütün paralarını.
Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Birader yoksa sen bizi tanımadın mı?
Evet ya, nasıl tanımazsın bizi?
Yok, çıkaramadım. Siz kimsiniz?
Lan ne demek siz kimsiniz? Biz bankanızın en zengin müşterileriyiz ve ben Rüzgar, o da bebek polis.
Evet ya, bizden zengini yok, nasıl tanıyamazsın bizi?
Çok özür dilerim efendim de hiç bebek polise Rüzgar'a benzer bir haliniz yok ki. Ben bebek polisle Rüzgar'ı nerede görsem tanırım, siz onlar değilsiniz.
Ne demek onlar değiliz ya? Ne demek istiyorsun sen bize? Vallahi bak paralarımızla bu bankayı satın alırız, seni kovarız.
Evet ya, bizi de unutmuşsun zaten, bak çok kızdım. Vallahi satın alırız paralarımızla, seni de kovarız.
Pardon pardon, çok özür dilerim, demek ki ben karıştırdım, çok özür dilerim, ne olur kovmayın beni. Tamam tamam, ne isterseniz vereceğim, tamam.
Aferin, böyle adam ol işte, ikimiz de bütün paramızı istiyoruz.
Aynen, içeride beş kuruş paramız kalmasın, bütün paramızı çekeceğiz.
Peki madem ben buradan kasayı açıyorum, kasadaki bütün paralar sizin de zaten, hepsini alabilirsiniz. Buyurun geçebilirsiniz, açtım kasayı.
Allah be, yaşasın be, zengin olduk be, yaşasın.
Evet Arda yaşasın, artık çok zenginiz, onlarsa fakir, yaşasın.
Şu paralara bak be, şu paralara bak.
Ulan az daha işimden olacaktım be, iyi oldu, açtım Allah'tan.
Arda hadi kardeşim gidip intikamımızı alalım.
Aynen gidelim, üstümüzü başımızı değiştirelim, çok zengin kıyafetleri giyelim, bir de birkaç araba alalım.
Aynen, sonra da bebek polisle Rüzgar'dan intikam alırız.
Aynen öyle, helikopter mi geliyor buraya? Buraya geliyor.
Eyvallah ya, kimin helikopteri bu, çok zengin olmalı, Rüzgar'la bebek polisten bile zengin.
Ay helikopter inşallah bizi de gezdirir inşallah.
Bebek polis ne oluyor oğlum, kim geliyor ya? Allah Allah, bizden zengin birisi olamaz. Harbiden ya, neyse biz de alırız helikopter, ne olacak? Ne oluyor ya, buraya indi gerçekten, ne işi var burada helikopterlerin?
Arkadaşlar selam, ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Nasıl, özlediniz mi bizi? Biz artık çok zenginiz.
Ne? Nasıl olur bu, nasıl? Evet ya, nasıl zengin oldunuz ya, nasıl? Ay Arda çok yakışıklısın ya, kahve teklifin hala geçerli mi ya? Ay bebek asker sen de çok yakışıklısın, senin de geçerliyse seninle kahve içmek isterim.
Ne oldu ya? Hani Rüzgar ve bebek polisle içiyordunuz, ne oldu?
Paramız olunca bir fikriniz değişti sanki.
Ne var yani, biz de helikopter alırız, ne Ne var ki? Ya alırız almasına onlara fakir bizim zengin olmamız, sürekli dalga geçmemiz gerekiyordu.
Şey Rüzgar, bebek polis hayatta alamazsınız bu arada, siz artık fakirsiniz.
Evet söylemeyi unutmuşum, kusura bakmayın, siz artık fakirsiniz.
Ne nasıl yani? Oğlum nasıl olur mu? Biz nasıl fakiriz artık, nasıl ya?
Şöyle ki sizin bütün paranızı çektik bankadan, artık sizin bütün paranız bizim.
Yani siz fakirsiniz, bizse zenginiz.
Hayır olamaz, fakir mi kaldık? Hayır. Ne yapacağız şimdi Rüzgar, ne yapacağız?
Arda kardeşim ya, ben sizi çok özledim, ne olur beni helikopterle gezdirin ya, çocukluk hayalim ne olur.
Ayda Rüzgar beni de gezdiğini uçmak istiyorum ben, ne olur ya ne olur, ben sizi çok seviyordum zaten, şaka yaptım şaka.
Şey biz de sizle kahve içmek istiyorduk zaten, biz de şaka yapmıştık, söyleyecektik. Ay evet ya, kahve içmeye bizi helikopterle götürürsünüz değil mi?
Biz size beş kuruş para vermeyiz, hiçbir yere de götürmeyiz sizi.
Aynen öyle, helikopterimize de rüyamızda binersiniz.
Oğlum iyi de niye ya, siz benim kardeşimsiniz, ne olur ya bindirin ya.
Ay evet, biz de size aşığız, niye bindirmiyorsunuz, para niye vermiyorsunuz?
Çünkü biz fakirken Rüzgar ve bebek polis için bizi sattınız. Şimdi biz zenginiz, onlar fakir, onları satıyorsunuz, yok öyle.
Aynen öyle, artık sadece Arda ile ben varım. Hiçbirinizi ama hiçbirinizi istemiyoruz, biz çok zenginiz, hiçbirinize ihtiyacımız yok.
Aynen öyle, siz sahte dostlarsınız, sahte.
Ne diyorsun bebek polis, bence hak ettik biz bunu, çok dalga geçtik. Evet ya, kardeşime böyle davranmamalıydım, ettiğimi buldum.